Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager 2022 videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda yine taktik denemelerimize devam ediyoruz. Football Manager 2022'de bu hafta Thomas Tuchel taktiğini deneyeceğiz. Chelsea'de oynattı. Taktik için seçtiğimiz takım Başakşehir. Video detaylarına az sonra geçeceğim ama geçmeden evvel hemen sizler için birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer video ilerleyen dakikalarda hoşunuza giderse ve bu taktik işinize yararsa lütfen beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca abone değilseniz de abone olarak bildirimleri açarsanız mutlu olurum diyelim ve videomuza başlayalım. Şimdi Tuchel, evet telefondan bir bildirim burada. Evet, Thomas Tuchel'den bildirim geldi. Şu anda diyor ki taktiğimi 2 inceliyorsun Alican. Bakalım diğer telefonumuza da geldi. Biri durmuyor. Maçkolik'ten gelmiş. Real Madrid. Oh. Evet arkadaşlar, bugün bu arada Şampiyonlar Ligi yarı final mi? Çeyrek final. Yarı final maçları var. Onları izleyeceğim. Eksen sporum yok ama TRT veriyormuş herhalde. Neyse, devam edelim şimdi. Biz burada aradaki saçma sapan bilgilerden sonra. Bu arada çok fazla Akhisarlı spiker izledim arkadaşlar. Onu da izlediğim için Bertu diye bağırıyorum ara sıra evde. Furkan rakibini şişledi gibi. Sesimi de benzettiler açıkçası. Neyse, taktiğe geçelim. Çok uzattım. Saçma sapan şeyler. Şimdi bu taktik üçlü savunma taktiği. Üçlü savunmadaki iki tane stoperimiz FM 2022'ye yeni gelen kenar stoper. Yani beke yatkın stoperler. İkisi öyle. Biri pasör stoper ve Duarte'yi kullandık. Epriano, Duarte, Mahmut şeklinde. Aslında Mahmut'un yerine bir sağ bek oyuncusu Kaysara'yı kullanabilirdik ama Kaysara'yı sağ açıkta, yani sağ kanat bekte kullandık. Sol tarafta Lucas Lima kalecimiz, libero kaleci zaten. Daishmiye burada iki yönlü orta saha. Salih Özcan değil, Salih Uçan. Salih Uçan. Öbürü kim? Berkay Özcan. Pizzi'yi sağ açıkta kullandım. Trezeguet sol açıkta ve Okaka santraforda. Taktik hücum ağırlıklı bir taktik olarak gözüküyor. Tuchel 2022 denilmiş. Hücum genişliği olarak biraz dar deniliyor. Koşu yoluna pas yap ve defanstan pasla çık. Tabii ki o kadar üçlü savunma oynatıyoruz. Onun dışında pas şekli standart olarak belirlenmiş, tempoda yüksek, yani oyuncuların genel olarak kondisyonlarının iyi olması lazım. Rakip ceza sahasına paslaşarak girebilecek yetenekteki Pizzi ve Trezeguet gibi oyuncularımız var. Bunların dışında burada karışık orta yap var. Duran topla ilgili bir şey yok. Dribbling ile ilgili bir şey yok. Maç içindeki serbestlik sabit kalmış. Geçiş oyunlarına bakalım hemen. Geçiş oyunlarında top kaybedildiğinde karşı pres yapıyoruz. Kademeye dön yok. Top kazanıldığında kontra. Topu stoperlerle beklere veren bir yapısı var. Elle kısa oyna şeklinde kaleci Muhammed Şengezer'e verdiğimiz bir talimat da var.
Onun dışında rakipleri kanatlardan oynamaya zorla. Kanatlardan oynamaya zorlamamızdaki sebep kanat ve kenar stoperlerimizde toplamda 6 oyunculuk bir savunma bandımızın olması. Tabii geri kalan 4 oyuncumuz tabii ki orta alanı savunmakta kalıyor. Kenarlara itmemiz önemli. Onun dışında savunma hattı önde, ne çok önde, önde sadece. Baskı hattı da, rakibi baskı hattı da yine önde olarak belirlenmiş. Yüksek şiddetli pres var. Rakip kaleci top çıkarırken de pres yapmamız söylenilmiş gözüküyor arkadaşlar. Sezon boyunca hemen hemen buna benzer bir taktik kullandım. Taktikte hiçbir değişiklik yapmadım, onu belirteyim. Genel olarak bu taktiği uygulamaya çalıştım. Uygulayabildiğim dönemler oldu, uygulayamadığım dönemler oldu. Çünkü Chelsea gibi üst düzey bir takımda bu taktik işleyebilir ama Türkiye liglerinde önce ben Bursaspor'la denemeye çalıştım ve rezillik oldu arkadaşlar. Rezillik olduğu için bir açtım, Başakşehir'de denedim. Şimdi sezonun bir yarısına gidelim isterseniz. Bakalım sezonun yarısında Ocak ayına kadar Başakşehir'le nasıl performans sergilemişiz? İyi performans mı sergilemişiz yoksa Tuchel'in taktiği Süper Lig'e uymuyor mu? Bunu benimseyelim, kontrol edelim. Evet, devam ediyoruz dostlar. Sezonun yarısındayız. 18 maç geride kalmışken Başakşehir ile sezonun ilk yarısını ikinci sırada tamamlıyoruz. 11 galibiyet, 5 beraberlik, 2 yenilgi, 39 gol atarken 17 gol gördük kalemizde ve Trabzonspor'dan sonra ligin en az gol yiyen ikinci takımıyız. Gol sıralamasında da en çok gol atan ikinci takımız Beşiktaş'ın ekstrem performansının sonrasında 38 puan gibi iyi bir puan tablosuyla da karşı karşıyayız. Taktiğimizde değişiklikler oldu. Berkay Özcan'ı zaman zaman denemeye başladık orta sahada. Ama sadece 5 maçta denedim onu da bilgisini vereyim. Onun dışında Salih Uçan ve Hasan Ali Kaldırım denemelerim oldu. Serdar Güller yedekten çok fazla tercih ettiğim bir hamle ismi oldu. Onun dışında aşağılara indiğimde Deniz Sürücü devamlı kullanıyorum arkadaşlar yedekten olarak ve Emre Çolak'ı kullanmadık. Onun dışında aşağılara indiğimde gösterebileceğim kimler var. Tolga Ciğerci pek tercihlerim arasında olmadı. Sezonun ilk yarısında en çok şans verdiğim isim Muhammed Şengezer ile birlikte Pizzi oldu tabii. Epriano da onlara eşlik etti. Enzo Crivelli Antalya'da çok fazla şans bulmuş. Gol krallığı sıralamasındaki en önemli oyuncumuz ise gördüğünüz üzere Okaka oluyor. 12 gol attı. Daishmiye bize bu dönemde 8 golle katkı veren isimlerden ve Daishmiye burada 120 yetenek puanına kadar ulaştı. İlk sezon, ilk dönemde 5 yetenek puanlık bir gelişme sergiledi kendisi. Asist olarak bakacak olursam asisti burada görüntüleyemiyorum. Şöyle yapalım, kadromuza gelelim ve genel bilgiden asiste bakalım. Asist olarak Trezeguet 5 asistle bize önemli katkı verdi. Daishmiye burada yine 8 gol 4 asistle iyi katkılar var. Salih Uçan'dan da 4 asistlik katkı aldık. Ortalama puan olarak Daishmiye 8 gol 4 asistle en tepede demiştik. Okaka ve Mahmut Tekdemir savunmanın sağında oynamasına rağmen iyi performans sergiliyor. Tabii burada aynı şeyleri Epriano için de söyleyebiliriz arkadaşlar. Sadece ortada oynayan isim arkadaşlar şu anda Bir anda ismi aklıma gelmedi. Ortada oynayan isim Duarte. Duarte içinde şöyle gelelim. Duarte içinde 6.98'lik yine ortalama bir puanla oynuyor. Pizzi'den beklenen performansı alamıyoruz. Son 5 maçta 6.58 gibi çok düşük bir ortalamayla oynuyor Pizzi. Sezonun ilk yarısına genel olarak bakacak olursak arkadaşlar burada Trabzonspor beraberliği ve Rizespor beraberliği var. Onun dışında Fenerbahçe beraberliği var. İlk yenilgimizi Göztepe'ye karşı alıyoruz. Onun dışında Beşiktaş beraberliği, Kasımpaşa yenilgisi ve Malatya beraberliğinde kötü bir döneme giriyoruz. 3 maçlık ama Karagümrük'ü yeniyoruz ligde ve İstanbulspor Türkiye Kupası galibiyetiyle rahat bir nefes alıp sezonun ilk dönemini iyi seviyelerde kapatıyoruz Başakşehir'le diyebilirim arkadaşlar. Evet, ilk dönemde fena bir performans sergilemiyor takımımız açıkçası. Veri merkezinde de zaten bunlardan bilgimiz var. Önemli bulgular. Maçın genel gidişatlarında bakın son maç için değil, İstanbulspor için özür dilerim. İstanbulspor maçı için verilen bilgiler bunlar. Oyunculara da baktığınızda burada mesela burada analizleri yapabilmek şu anda teker teker çok kolay değil arkadaşlar ama analiz ekranını zaman zaman vaktiniz olduğunda kullanmanızı öneriyorum. Evet dostlar, sezonun ilk yarısında Başakşehir'le ligi ikinci sırada tamamladık. Bakalım sezonun sonuna geldiğimizde Başakşehir'le Thomas Tuchel'in taktiğiyle nasıl bir performans sergilemişiz, bunu görüntüleyelim. Evet dostlar, devam ediyoruz. Şu anda sezonun sonuna geldik. 1 Haziran 2022 tarihindeyiz. Yani sezon boyunca iyi işler yaptığımızı düşündüğüm bir taktik olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ama taktiğin genel yapısında oyuncuların çok fazla yorulduğu ve fiziksel olarak dezavantajlı duruma düştüğünü, bundan dolayı da çok fazlaca sakatlık problemi yaşadığımız bir sezon oldu. Başakşehir gördüğünüz üzere 3. sırada tamamladı. Ligi ilk yarıdaki bir Beşiktaş'ın üstünlüğü vardı biliyorsunuz. Beşiktaş önümüzdeydi. Beşiktaş'ta 1 puan farkla burada. Trabzonspor çok fena arkadan bir çıkış yaptı arkadaşlar. Onu da sizlere göstereyim. Mesela sezonun ilk yarısında Trabzonspor'un sadece 35 puanı varken ikinci yarıda 45 puanlık bir performans ile şampiyonluğa oynadılar. Başakşehir olarak biz de bu dönemde ikinci yarıda sadece 32 puan toplayabildik ve kötü performans sergiledik diyebilirim arkadaşlarım. Taktik olarak yine aynı taktiği kullandık. Orta sahada bu şekilde devam ettik arkadaşlar. Sezon boyunca neler olduğunu da merak ediyorsunuz tabii. Okaka 23 gol 4 asistle bizi katkılarıyla taşırken Daishimiye 12 gol 10 asiste çıktı. Yani burada 6 asist 4 gollük bir katkısı var sezonun ikinci yarısında. Kaysara'dan 12 asistlik bir katkı aldık o dönemde. Gol sıralamasında Pizzi'de yine 14 gol ikinci dönemde açıldı diyebilirim. Trezeguet'de 10 gol 8 asistle iyi katkı verdi. Kaysara ve Daishmiye'nin asist sıralamasında iyi olduğunu görüntülüyorum. Trezeguet ve Pizzi de onlara eşlik etti dönem boyunca. Takımımız genel yapı itibariyle 7 puanların üstünde kaldı devamlı ama tabii burada Salih Uçan'ın, Pizzi'nin ve Trezeguet'in devamlı olmayan performansları biraz canımızı sıktı diyebilirim. Sezon boyunca Ömer Ali Şahiner, Efendime söyleyeyim Gulbrandsen ve Deniz Türüç gibi isimlere sonradan şans verdim. Hasan Ali Kaldırım da devamlı oyuna girdi oyunculardan. Berkay Özcan'ı ikinci yarıda daha fazla değerlendirdim ve Serdar Gürler 3 gol 2 asistle arkadan gelip en çok katkı veren isimlerden birisi. Chadli'yi çok fazla kullanmayı tercih etmedim. Biraz sisteme uymuyordu. Birkaç maçta oynattım ama çok verim alamadım kendisinden. Hız ağırlıklı bir taktiğimiz olduğu için Chadli'nin de bu özelliklerin düşük olduğunu düşünürsek çok fazla katkı alamadık. Sezon boyunca en çok şaşırtan performanslardan bir tanesi tabii ki Dayışmiye'nin performansı oldu. Onunla birlikte Okaka'nın da harika performansı değerinin 6 milyon euroya kadar çıkmasını sağladı ve kariyer rekorunu kırdı Okaka. Daha önce Belçika Pro Lig'de 15 gol atmıştı. Şu an için 23 golle iyi performans sergiledi diyebiliriz Okaka için arkadaşlar. Tabii fikstür olarak da bir bakalım neler olmuş. Sezonun ilk yarısındaki İstanbulspor maçıyla nokta koymuştuk. Konyaspor maçından galibiyetle ayrılıyoruz. Altay beraberliği ve Sivasspor yenilgisi var. Burada Şubat ayı kötü geçiyor bizim adımıza. Türkiye Kupası'nda Göztepe'ye penaltılar sonucunda elendik. Burada Alanyaspor'u yendikten sonra Giresun mağlubiyeti var ve Nisan ayında bir Kayseri yenilgisi, ardından Hatay beraberliği ve Beşiktaş yenilgisini aldıktan sonra Kasımpaşa beraberliğinden sonra 3 maç kazanıyoruz ve Süper Lig'i 3. sırada bitiriyoruz. Yani normal şartlarda bu puanlar şampiyonluğa yeterdi ama Trabzonspor'da Cornelius ve Vitor Hugo ile Yusuf Erdoğan harika performanslarıyla Trabzon'u şampiyon yapan taraf olmuş gibi duruyor arkadaşlar. Evet dostlar, Thomas Tuchel'in taktiğini sizler için incelemeye çalıştım. FM Scout linkini aşağıya bırakıyorum. İndirip oyununuzu ekleyip deneyebilirsiniz dostlarım. Evet dostlar, videonun burada sonuna gelelim. Videonun başındaki böyle saçma sapan söylemler için kusura bakmayın, eğlenelim dedik birazcık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca abone değilseniz de abone olarak bildirimleri açarsanız çok çok mutlu olurum. Bütün hatırlatmalarımı da yaptığıma göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.